Sizin gibi dini, imani alanlarda faaliyet gösteren, bunun yanı sıra ülke bütünlüğüyle ilgili bir takım çalışma yapan insanlara zaman zaman bu tarz iddialar her zaman yapılmıştır. Ya irtica olmuştur, bu ya ümmet propagandası gibi çeşitli suçlar atılmıştır. Ama böyle mankenlerle, uyuşturucu maddeleriyle isminizin anılması biraz garip değil mi? Yani e, bunlara yönelik sizin nasıl bir alakanız var ki bağlantı kurulabiliyor?
Bir insanın kitaplarını, fikirlerini nasıl çürütebilirsin? Ne denebilir? Yani dünyadaki şu sistem içerisinde en akılcı, en zekice olabilecek iddia bu tarz iddialardır. İşte aklına gelen her türlü halkın e, düşüncelerine, inançlarına, ahlak yapısına aykırı olan her şeyi yapıyor demektir. Bunu yaptığında o zaman bunu duyan bir insan, ha ben bu insanın kitaplarını okumam, C D'lerini seyretmem, e, fikirlerine de e, önem vermem der. Bunu elde etmek için yapılmıştır. Bu psikolojik savaşın e, klasik tekniğidir. Yani bu dünyada kullanılan bir yöntemdir. İlk defa kullanılan bir şey değildir bu.
Yani farklı bir iddialar olsaydı diyorsunuz, benim e, eserlerim üzerindeki çalışmalarımı e, halkın ilgisini azaltamayabilirdi ama bu tarz e, iddialar e, insanların e, soru işaretleriyle bakmasına neden oluyor mu diyorsunuz bu yani?
Tabii daha önce denediler çünkü ümmetçi propagandası olmadı. yüz kırk bir yüz kırk üç onu da denediler, o da olmadı. E, dini örgüt dediler, o da olmadı. Yani bunlardan tutturamadılar. Bir de çeteden deneyelim bakalım dediler. Yani nasıl etkili olacak? Yani çünkü mühim olan psikolojik savaş. Zaten kendileri de söylüyor bunu, psikolojik savaş yaptıklarını söylüyorlar.
Evet.
Yani psikolojik savaş da bununla ilgili e, sol yazarlar bile söyler. Yani psikolojik savaşın bir gereği olarak bu yapılıyor dediler. Yani kendileri bile korktular olayın şiddetinde.
Evet. Çete kurmakla suçlanıyorsunuz. Gerçi yani burada şimdi sizinle birebir böyle görüşen kişiler e, bu tarz iddiaları pek e, yani mantıksız olduğunu hemen görünüş itibariyle anlayabilir zaten. Yani karşınızdaki insanın duruşu bile e, iyi kötü bir izlenim veriyor. E, bunun e, ayrıntısı nedir? Yani ne gibi bir çete kurmak e, fiiliyatında bulundunuz?
Evet. İşte halkı en etkileyen sözlerden birisi de budur. Çetedir. İşte mafya, çete, işte mankenler. Bunlar söylendiğinde e, özellikle bizim e, hitap ettiğimiz çevre e, muhafazakar ve dindar çevre olduğu için onların en hassas sinir uçlarına etki edecek konuları seçerek olaya girdiler. Ve onların beyinlerine en çok etki edecek konulardan e, yola çıktılar. E, kendilerince en başarılı yolu da seçtiklerini düşündüler. Çünkü bunu yaparken bunu düşünen insanlar, psikiyatristler, e, bilim adamları, profesörlerden oluşuyor komünistlerin, devletin elemanları. Yani psikolojik savaşı yapacak ekip öyle e, avamdan alelade insanlar değil, bunlar uzman insanlar.
Gelişi güzel yapmıyor diyorsunuz bu işi.
Yani halka nasıl etki eder? E, yani toplum mühendisliği elemanları var işlerinde. E, profesörlerden oluşuyor bunlar. Uzman insanlar. Yani hangi söz etkili olur? Mesela hangi gazetede hangi başlık e, yırtıcı etki yapar? Ha, kamuoyunda. Kamuoyuna yani böyle psikolojik sarsıcı etkiyi hangi başlık oluşturur? Bunların hepsi önceden hazırlanıp veriliyor.